Şimdi geldim arkadaşlar. Bakın bu iki ifade birbirine eşlenildi mi? Bakalım bu iki ifade eşlenik ifadeleri çarpmayı severiz biz. O zaman bunları çarpınca bakalım ne oluyor. Bak bunları çarptığım zaman bir mi oluyor arkadaşlar? Peki o zaman ben şu dört artı kök on beş dediğim yere bir bölü dört eksi kök on beş olur mu? Bunu karşıya bölüm olarak atarsam. O zaman arkadaşlar bak ben şu dört artı kök on beş dediğim yere bir bölü dört eksi kök on beş yazsam. Şimdi burası dört eksi kök on beş üzeri x artı bir bölü dört eksi kök on beş üzeri x eşittir sekiz miymiş? Arkadaşlar o zaman ben burada dört eksi kök on beş üzeri x'e m diyeyim. O zaman burası şöyle mi oldu arkadaşlar? M artı bir bölü m eşittir sekiz. Dolayısıyla arkadaşlar bunu düzenlersem m kare eksi sekiz m artı bir eşittir sıfır mı? Şimdi ben buradan deltasına baksam arkadaşlar altmış dört eksi dörtten deltam altmış. O zaman bunun köklerine baksam m bir dediğim şey eksi b yani sekiz artı kök altmış bölü iki. Bu da nedir arkadaşlar? sekiz artı iki kök on beş bölü iki. Bu da nedir dostlar? dört artı kök on beş. Şimdi bak bunun bir kökü dört artı kök on beş ise diğer kökü nedir arkadaşlar? dört eksi kök on beştir değil mi? O zaman şimdi benim şu x, e, m'ydi bu. M dediğim şey neydi arkadaşlar? Şu. Bak şimdi o zaman dört eksi kök on beş üzeri x eşittir dört eksi kök on beş ise x buradan x birin bir gelir. Daha sonra arkadaşlar geldim bak dört eksi kök on beş üzeri x eşittir dört artı kök on beş ise ne olur? Bir de ona bakarım. Şimdi buradan baktığım zaman arkadaşlar bak şurası. dört artı kök on beşin ben ne olduğunu biliyorum. bir bölü dört eksi kök on beş. Yani şöyle mi olacak arkadaşlar? dört eksi kök on beş üzeri x eşittir bir bölü dört eksi kök on beş. Arkadaşlar ben burası da bölü bir ya. Buradan bir içler dışlar yaparsam şöyle mi oldu? dört eksi kök on beş üzeri x artı bir eşittir bir. Arkadaşlar bunun cevabının bir olması için x artı bir yani üstünün ne olması lazım? sıfır. Dolayısıyla buradan x artı bir sıfır ise x'im eksi bir mi? E bu da benim diğer köküm. Yani bu da aslında x iki dediğim şeyim arkadaşlar. O zaman bunun bir kökü eksi bir, bir kökü bir. Dolayısıyla kökler çarpımı nedir? Eksi birdir.